Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte bu videoda zihinden çıkarma işlemleri, işlemi yöntemleri öğreneceğiz. Evet, benim hazırlıklarım tamamdır. Siz de eğer hazırsanız başlayalım. İlk yöntem neymiş? Bakın. Ne diyor? Geriye ritmik sayma yöntemi. Hemen şunu söyleyelim sevgili çocuklar. Geriye ritmik sayma denilince aklınıza çıkarma işlemi gelmesi gerekir. Hemen onu oraya yazalım ve çalışmalarımıza başlayalım. Evet, hadi gelin şimdi ne yapıyorduk? Açıklamayı okuyorduk. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini geriye ritmik sayma yöntemi ile yapınız. Evet, burada biz yazarak yapacağız ama siz bunu o kadar çok ilerleteceksiniz ki ne yapacaksınız? Zihinden yapacaksınız. İlk işlemimiz ne? elli dörtten değil mi? yirmi çıktı. elli dört eksi yirmi. Evet, bakın burada yirmi yani çıkan onun katı olduğu için elli dörtten başlayarak ne yapacağız? İki defa on çıkaracağız. Hadi yapalım. Evet, bakın ben yaptım. Evet, elli dörtten başlıyorsunuz çünkü elli dört eksilenimiz. Peki yirmi, yirmi neydi? on, e, onun katıydı. Peki içinde kaç tane on var? iki tane on var. O zaman elli dörtten iki kere iki defa on çıkarmamız gerekiyor. Bakın bir kere çıkardığınız zaman kırk dörde ulaşırsınız. Bir daha çıkarırsanız otuz dörde ulaşırsınız sevgili çocuklar. Evet, bakın aralıklara ne yazdım? elli dörtten bakın on e, çıkarsa kırk dört, hatta çıkar değil on geri gittiğimizde ne yapıyorduk? Geriye ritmik sayma yöntemi. elli dörtten e, geriye e, onar ritmik sayıyoruz. Kaç kere? iki defa. Çünkü yirmi çıkaracaktık. on, yirmi çıkardık. Bakın gördünüz mü? Sonucumuz ne? otuz dört. Hadi gelin şimdi şu işlemi normal yolla, yani normal çıkarma işlemi şeklinde yapalım. Sonucun otuz dört mü değil mi olduğunu görelim. Olur mu? Evet, dörtten sıfır çıktı, dört kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. Gördünüz mü sevgili çocuklar? Bak aynı sonucu bulduk. Evet, şimdiki işlemimiz ne? yetmiş sekizden otuz çıkaracağız. Peki nereden başlıyoruz? Bak şuraya yapacağım. yetmiş sekizden yaz, başlayacağım. Ne yapacağım? yetmiş sekizi yazdım. yetmiş sekiz. Peki otuzda kaç tane on var? üç tane on var. Ne yapacağım o zaman? üç defa e, geriye doğru e, onar ritmik sayma yapacağım. yetmiş sekiz, altmış sekiz, evet elli sekiz. Bak aralık sayacağım. bir, iki, üç. Bir tane daha yapmalıyım. kırk sekiz. Hadi üstlerine yazalım.
Evet, yetmiş sekizden altmış sekize varana kadar ne yaptık? on geri gittik. on, bir. Evet, bu altmış sekizden elli sekize giderken bir kere daha on gittik. Ve bir kere daha bak kırk sekizden elli sekizden kırk sekize giderken bakın toplam kaç gittik? on, yirmi, otuz. Bak bunu da yazalım. otuz, e, çıktı olmuş oluyor yani. Evet. Peki yetmiş sekizden otuz çıkarsa kaç kalırmış? kırk sekiz kalırmış sevgili çocuklar. Hadi şurada işlemi normal yapıp karşılaştıralım. Evet. sekizden sıfır çıkarsa sekiz değil mi? yediden üç çıkarsa evet dört. Bakın aynı sonuca ulaştık, gördünüz mü? Hadi şimdi altı yüzden kırk çıktı. Evet, ne yapıyorduk? altı yüzden başlıyorduk. Yani ilk sayımız altı yüz olmak zorunda. Çünkü altı yüz bizim eksilenimiz. Ne yapıyorduk? Bakın kırkın içerisinde kaç tane on var acaba? dört tane on var değil mi sevgili çocuklar? Evet, altı yüzden on çıkarsa beş yüz doksan. Evet, ne yapıyorduk? Onar onar geri sayıyorduk. beş yüz doksan değil mi? Evet, bir daha dört kere çıkaracaktık. bir oldu, bak burayı sayıyorduk. beş yüz seksen, beş yüz yetmiş, bir, iki, üç, dört. Bakın beş yüz altmış. İşlemin sonucu beş yüz altmış çıkmalı. Hadi şuralara ne yapalım? on, on, on diyelim ve toplam kaç çıkardığımızı görelim. Evet, bakın üstlerine yazdım. on, yirmi, otuz, kırk. Evet, ne yaptık? Onar geriye ritmik saydık. Kaç kere? dört kere. Yani altı yüzden, e, ne yapmış olduk? kırkı çıkarmış olduk. İşlemin sonucu ne? beş yüz altmış. Hadi bakalım şu işlemi yapıyoruz şimdi de. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Evet, dört, e, sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıkarsa altı. Burada kaldı beş. Bakın işlemin sonucu aynı. Gördünüz mü? Evet, şimdi de bir diğer yöntemden bahsedeceğim. Sayıları parçalama yöntemi. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini sayıları parçalama yöntemi ile yapınız diyor. Bakalım şimdi altmış sekizden otuz çıkaracakmışız sevgili çocuklar. Şimdi e, burada eksilerimiz altmış sekiz. altmış sekizi onluk ve birliklerine ayıralım. Evet, altmış sekiz nedir? altmış artı sekizdir değil mi sevgili çocuklar? Şimdi siz zihinden çıkarma işlemi bu yöntemle yaparken altmıştan otuzu çıkaracaksınız. Hadi yazalım işlemi. Evet, işlemimi yazdım. sekizi bir kenara koydum. Bak o burada kalsın. Şimdi ne yapıyorum? Sayımı altmış olarak düşündüm. altmıştan otuz çıktı. otuz. Şimdi bu sekizi getir otuzla topla sevgili çocuklar. otuz artı bakın sekiz. O da eşittir otuz sekiz. İşlemin sonucu otuz sekiz.
Evet, şimdiki işlemimiz ne? Bakın sonucu buraya yazdım. Evet, doksan dörtten elli çıkacakmış. doksan dördü ne yapıyorduk? Evet, parçalıyoruz. Ne yapıyoruz? Onluk ve birlik olarak düşünüyoruz. Yani doksan artı dört olarak düşünüyoruz. Sonra doksandan elliyi çıkaracağız. Kalanı da dört ilave edeceğiz. dört ile toplayacağız. Yapalım. Evet, bakın işlemim hazır. doksandan elli çıktı. Bak yazdım. doksandan elli çıkarsa kırk. Peki ne yapıyordum şimdi? Buraya kırk. Evet, artı diyorum. Bu dördü getiriyordum. Hemen getirelim. Evet, kırk artı dört, kırk dört yapar değil mi sevgili çocuklar? Hemen bak bu işlemi bir tanecik yapıverelim. dörtten sıfır çıkarsa dört kalır. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Bakın gördünüz mü? Aynı. İşlemin sonucu aynı. Bir sonraki işleme geçelim. Evet, iki yüz ondan ne yapacakmışız? altmışı çıkaracakmışız. Haydi bakalım iki yüzü nasıl düşüneceğiz? iki yüz artı on. Şimdi ne yapıyoruz? iki yüzden altmışı çıkaracağız. onla toplayacağız. Evet, işlemim hazır. iki yüzden altmış çıkarsa ne kalır? Aferin size. yüz kırk. Peki şimdi ne yapacağım? Bak bu on var ya, bu onu buraya yazacağım ve onunla onla toplayacağım. yüz kırk artı on eşittir. Evet, onu da okla getirdik. yüz kırk on daha yüz elli. Bu işlemin sonucu yüz elli. Hadi üçüncü bir yönteme bakalım. Evet, üçüncü yöntemimizin adı üzerine ekleme yöntemi. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini üzerine ekleme yöntemi ile yapınız diyor. Evet sevgili çocuklar, bakın iş, ilk işlemimiz ne? yüzden yirmi çıktı. Peki ne yapacaksınız? Çıkanı, çıkan var ya bu çıkan. Bu çıkanı yüze tamamlayacaksınız. Bunu yüze tamamlarken çıkana ne kadar ekliyorsan eksilene de, yani yüze de o kadar eklemelisin. Hadi yapalım. Evet, yüze tamamla yazdım. yirmiye kaç eklersem yüze tamamlanır sevgili çocuklar? Değil mi? Aferin size. seksen eklersem, yirmiye seksen eklersem yüz olur değil mi? Yazalım mı şuraya? Evet. yirmi artı seksen eşittir yüz. Ama bir şeyi unutmayacağız. Aynı sekseni ne yapmalıyım? Ben yüze de eklemeliyim. Peki yüze seksen eklersem ne olur? Onu da yazacağım. Evet, bakın yüze seksen ekledim, yüz seksen oldu. Şimdi işleminizi nasıl yapacaksınız biliyor musunuz sevgili çocuklar? yüz seksenden yüzü çıkaracak şekilde yapacaksınız. Hadi şuraya yazalım yeni işlemimizi. Evet, işlemimizi yazdık. yüz seksenden yüz çıkarsa ne kalır? seksen kalır değil mi sevgili çocuklar? Evet, bakın işlemin sonucu seksen. yüzden yirmi çıkarsa seksen kalır. Gördünüz mü? Bu da ne olmuş oldu? İşlemimizin doğru olduğunu gösteriyor.
Haydi şimdi yeni işlemdeyiz. beş yüzden altmış çıktı. Ne yapacaktık? Evet sevgili çocuklar, çıkanı yani altmışı ne yapıyordum? yüze tamamlıyordum. Yazalım. Peki yüze tamamlamak için altmışa kaç eklemeliyim? Aferin size. Artı kırk değil mi? altmışa kırk ekleyeceğim. Peki altmışa kırk ekleyince ne olacak acaba? Hemen yazalım. Yazdık. altmışa kırk ekleyince tabii ki yüz olacak. Bu yöntemde dikkat etmemiz gereken şey, çıkana kaç eklediysen eksilene de o kadar eklemelisin. Hadi onu da ekleyelim. Yani eksilene de kaç ekleyeceğiz? kırk ekleyeceğiz. Hemen ekleyelim. beş yüz kırk daha beş yüz kırk. Haydi şimdi yeni işlemimizi yazalım. Yeni işlemimiz ne? Evet, eksilenimiz beş yüz kırk oldu. Çıkanımız yüz oldu. Yani beş yüz kırk eksi yüz. Evet, beş yüz kırktan yüz çıkarsa dört yüz kırk. Yani bu işlemin sonucu dört yüz kırk. Evet, bir işlemimiz daha var. altı yüzden kırk çıktı. Evet, ne yapıyorduk? Eksilene dokunmuyoruz ama çıkanı ne yapıyorduk? Evet, yüze tamamla yazalım. Peki kırkı yüze tamamlamak için kaç eklemen gerekiyor? Bravo size. Evet, altmış eklemek gerekiyor değil mi sevgili çocuklar? Evet, acaba e, altmış ile kırkı toplarsak evet yüz eder. Hemen yazalım. Evet, sırada ne yapıyorduk? Aynı eklediğimiz kadar eksilene altı yüze de eklememiz gerekiyor. Ekleyelim. altı yüz altmış daha altı yüz altmış. Evet, bakın işlemi yazdım. altı yüz altmış daha altı yüz altmış. Şimdi ne yapacağım? altı yüz altmıştan yüzü çıkaracağız değil mi? Artık işlemimiz bu. Bunu yazıyoruz. Evet, altı yüz altmıştan yüzü çıkartırsak beş yüz altmış. Öyle değil mi? Evet, bu işlemin sonucu bu da beş yüz altmış. Haydi bir deneyelim mi? Yapalım bakalım şurada işlemi. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. Burada sıfır. sıfırdan dört çıkmaz. ondan dört çıkarsa altı. Bakın burada beş kaldı. Gördünüz mü? beş yüz altmış. Evet. Siz bu yöntemleri ne yapabilirsiniz? O kadar çok kullanabilirsiniz ki çocuklar. Daha ne yapabilirsiniz? İşlemleri hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.